Ortalamasının yedi katına çıkıyoruz. Erdoğan ülkeyi ilk geldiğinde hatırlayın, bu ülke iyi yönetilmiyor diyordu. Hatta rahmetli Ecevit'e, rahmetli Ecevit'e diyordu ki ölünce mi bırakacaksın bir adam diyordu. Senin diyordu, diyordu ki yürüyemiyorsun diyordu. Ölünce mi bırakacaksın diyordu. Hatta Necmettin Erbakan hocasına dahi yaş yetmiş, iş bitmiş diyordu. Şimdi o Erbakan'ın yaşına geldi. O rahmetli Ecevit'in yaşına geldi. Biz onun o günkü yaşlarındayız. Ama onun yaptığı kabalığı, onun yaptığı saygısızlığı ona söylemeyiz. Ölümle işimiz yok. Allah sıhhat versin, uzun ömür versin. Ama bıktık artık, yakamızdan da düşüversin. Yakamızdan da düşüversin. İlk geldiğinde ne diyordu? Ülkeyi şirket yönetir gibi yöneteceğim. Yaptı mı? Vallahi yaptı. Sözünü tuttu. iki bin on sekizde Cumhurbaşkanı oldu.